Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi konuk edeceği maçı analiz edeceğim. Artık şampiyonluk haftalarına girdik. Son altı puan iki maç. Fenerbahçe'nin kazanmaktan başka çaresi yok. Galatasaray ise yarım puan yetiyor. Maçın şifresi de parolası da bu. on birleri verelim ve maçın analizine doğru geçelim. Galatasaray'da kalede Fernando Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, savunma ikilisinde Abdülkerim'in bir düşen performansı vardı. O yüzden Davinson Nelson bekliyorum ben. Tabi bu belli açılardan hep benim biraz karşı durduğum bir durumda ama bu maç özelinde çok isabetli olacağını düşünüyorum. Çünkü başka bir maç bekliyor bizi. Devamında anlatacağım. Sol bekte Derrick Köhn, orta sahada Torreira, Demirbay, önlerinde Mertens, sağda Ziyech, solda Barış, santrfor'da ise Mauro Icardi on birini bekliyorum. Galatasaray'da aslında bir değişiklik daha bekliyorum. Torreira ve yanında Berkan oynayabilir diye düşünüyorum Kerem Demirbay yerine. Ama bu Fenerbahçe kadrosunu açıkladıktan sonra biraz daha ortaya çıkabilecek bir durum. Maç aslında biraz böyle set oyundan çok uzak olup tamamen geçişlere dayalı, tamamen iki takım da topu rakibe verip orta sahada hengameyi kazanıp daha sonra rakip kaleye hızlıca inme planı üzerinden oynayacaktır oyunu. Biraz daha topun iki takım arasında çok git gel olacağı ve e, orada dinamik oyunculara ihtiyaç olacağını düşünüyorum. O yüzden Berkan'ı bekliyorum biraz bu maç ama Fenerbahçe'nin on birini anlatınca daha da detaylı ortaya çıkacaktır. Fenerbahçe'de kalede Livakovic, sağ bekte Bright Osayi Samuel döndüğü söyleniyor. on birde muhtemel on birlerde var. Savunma ikilisinde Çağlar Oosterwolde, sol bekte Ferdi, orta sahada Djiku Fred, önlerinde Szymański, solda Tadic, sağda Cengiz, santrfor'da ise Edin Dzeko. Fenerbahçe iki tane pivot kullanıp işte Fred tam olarak pivot sayılmasa bile iki tane altı sekiz kullanıp bu maça geliyor. Öyle yapmak da zorunda. Yani normalde İsmail'i biraz daha geriye atıp Fred Szymański ikilisini biraz daha merkez orta sahada iki sekiz numara gibi kullanıyordu. Arkada da çapa olarak İsmail'i kullanıyordu. Ama Djiku ile Fred'i yan yana kullanıp önlerinde Szymański'yi kullanıyor İsmail Kartal. Bu tabi Galatasaray'ın da oyununu biraz değiştirebilecek bir şey. Çünkü Fenerbahçe topa sahip olup oynamayacak. Gerçi Kadıköy'de de öyle oynamamıştı ama topa sahip olup oynasaydı, topa biraz daha etmeyi deneseydi, biraz daha oyunun temposu yavaş olsaydı ben Kerem Demirbay'ı yüzde yüz oynar diye düşünürdüm. Ama bu maç sanki biraz daha gitgelin çok fazla olacağı, geçiş oyununun çok açık olacağı bir maç gibi geliyor bana. Tabii Galatasaray biraz daha oyunu tutmak isteyecektir avantajı elinde bulunduran taraf olarak. Fenerbahçe biraz daha saldırgan olacaktır. Öyle bekliyorum. Ama Berkan hamlesi orada olursa Galatasaray hem oradaki güvenliği arttırır hem de dinamizm olarak Fenerbahçe'ye cevap verebilir ve hatta Fenerbahçe'nin üstüne çıkabilir. O nedenle Kerem Demirbay yerine Berkan hamlesi beni şaşırtmayacak. Tabii bunun şöyle de bir altyapısı var. Okan Buruk geçen sene önce Kadıköy'de Berkan Oliveira, daha sonra iç sahada üç sıfır kazanılan maçta yine Berkan Torreira ve bu sene işte ilk oynanan Kadıköy'deki maçta Berkan yoktu, oynayamadı. Demirbay Torreira başladı. Ama sonra Süper Kupa maçında Okan Buruk her ne kadar maç oynanmasa da Berkan'la başladı ki bence maç oynansaydı da Berkan'la oynayacaktı. Hoca bu tip maçlarda Berkan'ı kullanmayı çok seviyor. Berkan da son maçta golünü atmışken, moral olarak iyice yukarı çıkmışken bu maçta başlaması benim için sürpriz olmaz. Zaten maçın ikileminde Berkan Demirbay olarak nitelendiriyorum. Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum bu ikili arasında kimi seçeceğinize dair. Tabii bir de Berkan hamlesinden söz ederken Fenerbahçe'nin genel oyununu da konuşmak lazım. Dzeko'nun oynayacağı söyleniyor. Batshuayi oynuyordu. Bir önceki maç o oynadı ve gol de attı. Fena da oyun oynamadı. Ama Galatasaray'ın pivot santrforlara karşı yaşadığı da bir sorun var. Batshuayi pivot mu forvet değil. Dzeko tam bir pivot. Yani derine kadar gelip Galatasaray savunmasını da kendisiyle beraber çekmeyi deneyecektir. O yüzden Nelson Davinson ikilisinin oynaması gerektiğini de düşünüyorum maçta. Abdülkerim Marcao'ya karşı da Balotelli'ye karşı da açıkçası pek başarılı bir sınav geçiremedi. Ha, Nelson Davinson ikilisinden Nelson da bence çok çok başarılı bir sınav geçiremeyebiliyor. Bilhassa rakip forvet derine geldiği zaman. Burada rakiple direkt birebir temaslarda Nelson çok iyi. Rakibe vurdurmama, rakibi kontrol altına alma, marke etme konusunda çok iyi. Ama rakip derine gidip aldığı zaman veya rakip derinde oyun kurarken hava topuna falan çıktığı zaman Nelson oraları takip edemiyor, kovalamıyor. E tabi takip etmediği, kovalamadığı zaman da bunlar pozisyon kaybı olarak istatistiklere yazılmıyor. E Nelson bütün maçların sonunda da rakip forvetlere karşı ezici bir üstünlük sağlıyor. Bunu geçen saha içinde Sinan Yılmaz'la beraber de konuştuk. O da anlattı bu konuyu detaylı. O anlamda Galatasaray'ın pivot santrforlara karşı yaşadığı bir sorun var ve Nelson Davinson ikilisi daha iyi bir çözüm olabilir. Bilhassa Davinson hem rakibe basmakta, hem rakibi kucağına almakta, hem işte rakiple birebir oynamada bence çok çok iyi bir stoper. Yani saf yetenek ve işte alabildiğiniz performans olarak baktığınız zaman bence Galatasaray'ın en iyi stoperi, ligin en iyi stoperi Davinson. Tabii Edin Dzeko'nun ilk maçta Nelson'a karşı kuramadığı üstünlük de Galatasaray taraftarların aklındadır. O yüzden Davinson eşleşse de Nelson eşleşse de Galatasaray orada Dzeko'ya üstünlük kurabilir. Fenerbahçe Dzeko'yu derine kadar getirdiği zaman da tabii ki burada Derrick Köhn'ün arkası işlemeye çalışacak. Tıpkı Can'ın yaptığı gibi, Can Keleş'in, Marcao Can Keleş ikilisinin işte veya daha önceki maçta Yusuf Barasi ve Mendoza'yı Balotelli aracılığıyla Köln'ün arkasını işlemesi gibi. Yine bu maçta da Dzeko topu aldıktan sonra Galatasaray'ın sol bekinin arkasını işlemeye çalışacak. O yüzden de Berkan oynayabilir diyorum. İlk başta da burada Barış oynamıştı. Tabii Demirbay o aralar bu kadar yorulmamıştı. Bence şu an biraz yorgunluğun da etkisi var. Berkan daha dinamik bir oyuncu. Berkan Derrick Köhn'ün arkasını kapatmakta ve işte savunmaya yardımda çok daha işe yarayan bir oyuncu olabilir bu maçta. Ve Okan Buruk'un baskı oyunda da işe yarayabilir. Şimdi Djiku ve Fred ikilisi oyun kurulumuna hiç müsait bir ikili değil. Yani evet, Fred bu sene fark yarattı biraz ama oyun kurulumu konusunda United'dan beri, hatta Shakhtar'dan beri problemli bir oyuncu. O yüzden Galatasaray oraya özel bir baskı uygulayacaktır. Djiku Fred ikilisine oyun kurdurmayacaktır. Szymański de keza oyun kurulumunda o kadar işe yarayan bir oyuncu değil. Oyunun bazı toplu fazlarında o kadar set oyunda içeri girebilen, takımı rahatlatan veya işte takımı birinci bölgeden ikinci bölgeye geçirebilen bir oyuncu değil. Hatta ikiden üçe geçirebilen bir oyuncu da değil. Szymański final bölgesinde çok etkili bir oyuncu. Ama Fenerbahçe'nin bu maçtaki ana problemi buradan çıkmak olacak. Buradan çıkarken de Galatasaray'ın Torreira Demirbay ikilisiyle Mertens, Torreira, Demirbay, hele bu üçlüyle üç tane pres gücü çok yüksek oyuncuyla Fenerbahçe pres yapması bence daha işe yarayan bir plan olabilir. Bence maçın düellosu burada Barış Alper Yılmaz ve Osayi Samuel arasında gerçekleşecek. Zaten ilk maçta da biraz e, fragmanı izletmişlerdi. Fiziksel olarak iki tane çok kuvvetli oyuncu ve bence biri sezonun oyuncusu Barış Alper Yılmaz. Bu maçta da imzasını bırakmak isteyecektir. Geçen sene Zaniolo fizik gücüyle Fenerbahçe'yi alt etmişti. Çok çok başarılı bir maç geçirmişti. Yani Zaniolo'nun Galatasaray'da imza bıraktığı maçtı. Barış Alper Yılmaz da Galatasaray şampiyon olursa eğer bu şampiyonluğun her zerresinde var ve final maçında da tabii ki biraz daha iştahlı olacaktır. O yüzden orada Osayi Samuel'le yaşayacağı ikili mücadeleler ve Çağlar'ın üstüne doğru yapacağı driblingler, Çağlar'ın arkasına doğru yapacağı koşular bu maçta çok önemli olacak. Tabii Bright Osayi Samuel de Barış Alper Yılmaz'ı durdurabilirse Galatasaray'ın çok önemli, belki en önemli hücum silahını durdurabilecek. O yüzden e, maçın biraz nereye gideceği, kimin e, maçı alabileceği e, biraz Barış Alper Osayi ikilisinden de belli olacak. Fizik gücü orada o kanatta çok önemli ki arkadan gelen Derrick Köhn de buna dahil. O da fizik gücü olarak çok yüksek, çok formda. Derrick Köhn'ün bindirmelerine de cevap veremeyen bir Cengiz izleyebiliriz. O yüzden Berkan'ın da Cengiz tarafına doğru biraz daha kayıp. Galatasaray'ın burada Berkan, Köhn, Barış Alper Yılmaz'la çok güçlü bir üçlü kurabileceğini düşünüyorum. Çünkü üçü de fiziksel olarak çok dinamik, çok e, atletik oyuncular. Galatasaray bu üçlüyle e, Fenerbahçe'nin sağ tarafına Cengiz'in de bıraktığı eksiklikle çok daha kuvvetli bir şekilde bindirebilir. Fenerbahçe'nin gerçek bir altı numarası olmadığını da hesaba katalım. Orada pozisyonlarda Fenerbahçe'nin kapatamadığı alanlar veya yetişemediği bölgeler olacaktır. Djiku çünkü gerçek bir altı numara değil. Kayserispor maçında çok iyiydi ama her ne olursa olsun bu tip büyük derbilerde her zaman sorun yaratabilecek bir oyuncu. Maçın game changer'ı bence Mertens. Galatasaray'ın şampiyonluğunun son döneminde geçen sene Mauro Icardi ne yaptıysa bu sene bence Mertens onu yapıyor. İstatistiklere damga vuruyor ve açıkçası yıldız damgasını bu sene Mertens vuruyor. Performansı çok yüksek. Performansın yüksekliğinin yanı sıra skor katkısı da çok yüksek. Bu tip bir e, derbiye henüz damga vurmuşluğu yok Mertens'in. Bence onun için de çok imza maçlardan birisi olabilir. Ve yine söylüyorum, Fred ve Djiku ikilisi ve işte Çağlar Oosterwolde de buna dahil. Ayakları o kadar iyi bir ikili değil. Yani Çağlar'ın ayağı iyiydi. E, fena değildi en azından ama orada şöyle bir problem var. Çağlar eski çabukluğundan, eski atletizminden biraz uzak. Hazır değil. Hazır olmayınca da tıpkı Olympiakos maçında olduğu gibi prese çok elverişli bir oyuncu oluyor. Galatasaray bence bunu özel çalışmıştır ve orada Fenerbahçe'yi hiç çıkarmayacak bir planı vardır. Fenerbahçe'nin Osayi, Çağlar, Oosterwolde, orta saha ikilisinde Fred, Djiku ve sol bekte Ferdi şemasından, kaleci Livakovic'i de dahil edelim. Bu şemadan oyun kurabileceği tek yerde Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu eğer içeriye doğru driblinglerle giderse Galatasaray belki orada problem yaşayabilir. Orada da Galatasaray'da yine Berkan'ın oynaması gerektiğini şuradan söylüyorum. Torreira daha serbest bir şekilde prese gidebilir. Yani bu bölgeyi daha rahat kapatabilen bir Torreira izleyebiliriz. Eğer Ferdi içeriye doğru koşu yaparsa ve Kerem Demirbay işte biraz daha e, savunma konusunda zaaf yaratabilirse Galatasaray orada delinebilir. İşte e, Galatasaray'ın savunmasında gedik açabilir Ferdi o koşularıyla. Ama Galatasaray eğer Berkan Torreira ikilisi de çıkarsa iki tane pivotla bence presi çok daha kuvvetli bir şekilde yapabilecektir. Rakibin oyun kuramamasından da Galatasaray geçişlerde yararlanabilir. Galatasaray için bu maçın parolası bence Fenerbahçe oyun kuramadığında seken topları toplayıp düşen topları alıp hızlı bir şekilde Fenerbahçe kalesine akın etmek. Çünkü bu maça sakin çıkan taraf, daha rahat çıkan taraf Galatasaray. Öyle olmalı. Çıkan haberler bence biraz daha işin durumuyla ters. Yani Galatasaray fark atmak zorunda değil. Galatasaray bu maçtan sıfır sıfır ayrılırsa da Galatasaray şampiyon ve bence buna odaklanılmalı. Galatasaray'ın ne kadar erken şampiyon olacağıyla alakalı bir maç bu. Ve Fenerbahçe tarafında ise işte hoca tartışmaları, seçim tartışmaları çok daha kuvvetli bir şekilde ilerliyor. O nedenle Galatasaray daha sakin olan taraf. Ben oyuncuların da dışarıdan gelen bu bilinçsiz motivasyona çok kapılacaklarını düşünmüyorum. Elbette ki en yakın rakiplerini Fenerbahçe'yi sezon içerisinde birçok sürtüşme yaşadıkları Fenerbahçe'yi farklı mağlup etmek ister herkes ama ben Okan Buruk'un kafasında yarım puan olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray bu maçtan beraberlik dahi alsa şampiyon oluyor. Geçen seneki maç çok daha rahattı çünkü Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmişti zaten. Öyle bir rahatlıkla çıktı oyuncular sahaya ve bu rahatlık iyi de geldi. Ama bu maçın parolası bence Galatasaray adına yarım puan. Çünkü yarım puan sonra Rams Park'ta Fenerbahçe'ye karşı şampiyonluk ilan etme ihtimali var Galatasaray'ın. Çok da kuvvetli bir ihtimal. Tabii kapatmadan Okan Buruk'un derbi karnesini de altını çizmek gerekiyor. Sadece Beşiktaş'a geçen sene mağlup oldu Okan Hoca. Onun haricinde çıktığı maçların ezici çoğunluğunu kazandı ve Galatasaray'da bu sezon iç sahada oynadığı bütün maçları kazandı. Böyle iki tane çok çok iyi istatistiği var hocanın. Üstüne üstlük puan rekorunu yüz puan üzerine taşımak gibi de bir misyonu var bu maçın. Tabii ki kazanmayı isteyecektir Galatasaray ama bilinçsiz bir şekilde motive olup biraz daha işte telaşlı gözüken taraf olmayacaktır. Öyle olacağını düşünüyorum. Okan Buruk'un bugüne kadar çizdiği portre biraz böyleydi. Eski Açık'ta Galatasaray'ın Fenerbahçe ile oynayacağı maçı analiz ettim. Siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Maç hakkındaki fikirlerinizi de lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Hoşça kalın.